Maşallah aşkım yani pembe pembe şey getirmiş ya. Abi çubuk batacak. O battı, o battı, battı. Ya şşş.
Aa!
Şu an ne hissediyorsun?
Çok kötü abi.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün Şahangiller kanalından Emrah'la benim farkındalık projem için ilk videomu çekeceğiz. Umarım keyifli bir video olacak. Bugün tekerlekli sandalyeye oturacak Emrah. Tekerlekli sandalyede hayatı göreceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. İlker de bugün bize destek, yardımcı. Şimdi Emrah'ın evine geldik ama ilk golümüzü burada kapıda yedik. O da şu şekilde göstereyim. Burayı nasıl geçeceğiz? Gel bakalım beraber.
Bu etap biraz zorlu.
Oğlum gerçekten zor burası ya. Sen Emrah'ın sandalyeyi ne yaptın?
Emrah'ın sağ şu girişe koydum.
Emrah bakalım sandalyeyi görünce ne yapacak? Onun yüz on kiloluk vücudunu kaldırabileceğini çok sanmıyorum.
Abi istersen ben sandalyeyi bırakayım geleyim. Daha rahat bir şekilde.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Yardımcı olalım mı?
Yo, teşekkür ederim. Sağ olun. Video çekiyoruz zaten.
Video mu çekiyorsunuz?
Aha, buyurun siz geçin.
Video derken?
YouTube.
YouTube mu? YouTube. Ha, bu da YouTube masası. Geç.
Biz çıkacağız buradan merdivenden.
Biz buradan çıkacağız abi bir şekilde.
Heh. Dur.
<laughs> Abiden rica edelim.
Pardon, bize bir yardımcı olabilir misiniz?
Şöyle, şöyle çekersiniz. Sadece şu. Abi çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olasın. Ne haber?
İyi, hoş geldin Serhat abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Gel kardeşim.
Taşıyacak mı, taşır mı?
Taşıyacağım tabii.
İyi, bu da bizim pek fakirhane işte abi.
Ne haber?
Evet, boya babacığım. Abi bu beni taşıyacak değil mi?
Umarım kırmaz. Kaç kilo dedin sen? Ben yüz on dedim ama dışarıda.
Yok, yüz on üç.
Bir kere daha, bir kere daha teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Bu farkındalıkta destek olduğun için. Şimdi şöyle yapalım. E sen benim gibi ellerini kullanamıyor.
Hem elleri hem ayakları kullanmayacağım.
Evet. Böylelikle daha da bir empatik bir şey yapacağız. Ne dersin?
Elleri kullanmadan biraz zor olacak ama bakalım.
Gayri ihtiyari kullanabilir. O yüzden nasıl engelleyelim onu?
Yo. Sen bize streç getir, ellerini saralım bunu.
Tamam.
Ha, poşet de olur. Şöyle durayım o zaman. Abi sen yine altmış kilosun. Ben şimdi senin iki katınım. Ben buraya nasıl bineceğim? Sen ne diyorsun? Binebileceğim mi?
Abi çok zor ya senin.
Benim ilk önce bir, bayağı bir kilo vermem gerekiyor.
Ya da çorap mı geçirsem?
Şu anki hislerini alabilir miyim?
Zor gibi gözüküyor abi ama bakacağız.
Daha başta pes etmek yok.
Maşallah aşkım yani pembe pembe şey getirmiş ya.
Birkaç tane püf nokta söyleyeyim de bir de seni gerçekten sakatlamayalım burada.
Tamam.
Şimdi sandalyeye geçmen için önce sandalyeyi frenlemen gerekiyor. Eğer açılabiliyorsa yan taraflar kolay açman lazım. Tamam mı?
Hmm.
Ha.
Evet. Bundan sonrası sende.
Peki bu durumda ben hiç yardım etmiyorum değil mi?
Uğraştırma. Hayır canım, niye yardım ediyorsun? Varsayalım ki evde yalnız. Ben evde yalnızken bana kim yardım ediyor?
Evet doğru. Evet doğru. Doğru.
Buradan destek almayacaksın.
Tamam.
O iki çalışmıyor.
İşte dikkat et, frenin orada.
<laughs> Abi çubuk batacak.
Bak şimdi şöyle yapalım mı? Şimdi ben geçiyorum. Transferde ben hep arkadaşlarıma şunu söylerim. Her ne kadar ayağımıza basamasak da ayak destek her zaman. Vücudumuzu taşıyor. Bir ayağımdan destek almak için yere koyuyorum. Bir ayağımı da sıkışmasın diye pedalın üstünde tutuyorum ben. Şöyle yaptıktan sonra kalçaya aktarıyorum.
Tamam.
Sonra da diğer ayağımı alıyorum.
Sonra ilk önce kaldıracağız.
He, bir ayağını koydum, bravo.
Bunu da böyle yapacağız. Abi şimdi sen e, kilolu olmadığın için sen kendini at, atabiliyorsun oradan ya.
Sen sanıyor musun ki herkes benim gibi zayıf?
Evet.
Kan ter içinde kaldım.
Evet, şiş, evet şişmanlar ne yapsın?
Şunu azıcık gitsene. <laughs>
<laughs> Ben yokum. Ben şu anda hayaletim.
El olmayınca nasıl? Bir yeri tutmayacak.
İşte el olmayınca da zor.
İlker, İlker, İlker gelsene şuraya gel.
Bu fren çok kötü bir yerde.
Ama bunu gerçekten çok kötü yere koymuşlar abi ya.
Burada
Kıracak valla sandalyeyi kıracak.
Geçemiyorum. Vallahi o battı, o battı. Battı. Gitti. Abi şu an var ya.
he. Neler hissediyorsun? Bizimle paylaşır mısın?
Şu an hayatımın milat noktalarından birindeyim. Gerçekten. Biz yine ayağımızdan destek alabildiğimiz zaman bile yani şu anda deniyorum.
Baştan başla.
En baştan şu anda böyle duruyor.
Şimdi peki neyi değişik yapsan kalkabilirdi? Mesela bunu çapraz koysan şu şekilde senin için daha iyi olur muydu?
Dur bakalım. Öyle oraya nasıl zıplayayım ben? Yani bu mecbur şöyle duracak. Bu böyle duracak ama şu çok tehlikeli ya. Şu daha battı işte. <laughs> Bunun üstüne oturduk yani.
Mesela şey yapsan yanında sürekli şunu
Acı durumu nasıl onun?
Ha şunu.
Onun acı durumu nasıl? Bize paylaşır mısın?
Acı. Acı abi. Hop. Şimdi şunu. O yine batıyor. Ama dur bakayım. Bu sefer olacak gibi. Şimdi şuradan kayabilirim en azından.
Emre abi öne doğru eğilip kendini şuraya elini bastırarak atabilir misin?
Yok oğlum öyle kolay mı lan?
Olmuyor değil mi?
Gel. Gel. Gel dene bakayım. Ellerini kollarını şey yap. Geç.
Tamam.
Geç. Ama ayağını kullanırsan, elini kullanırsan tokadı bir koyarım sana.
Tamam tamam Ay ayağına destek al.
Tokadı bir koyarım sana.
Tamam tamam.
Tamam. Hadi.
Ben sana taktik verdim ha.
Tamam hadi. Hadi. Ha, gel.
Ne oldu?
Gel sen kameraya geç yeniden. Ben yeniden eski yerime geçeyim. Demek ki öyle göründüğü kadar kolay değilmiş değil mi?
Olmuyormuş. Evet.
Ben de yani şimdi e, Serhat abi oradan oraya atlarken oradan oraya atlarken çok kolay bir şeymiş gibi geliyor ama bak biz kiloluyuz aşkım.
kolay geliyor, evet.
Gel.
Yani onu niye katıyorsun ki bu?
Yok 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 şey yok şey demek istiyorum.
Bu, bu senin derdin.
Şimdi gerçekten hani e, kiloyla alakalı mı yoksa hani zayıf da olsan yapabiliyor musun?
Aynen kilodan olabilir. Yani biz çok kiloluyuz.
Şimdi mesela görün şu anda ayaklarını ellerini kullanamıyorsun.
Tamam, öyle yapıyorsun o zaman dur ben şunu bir açalım. Şöyle kıyamadım şimdi.
Abi aynı şartlar olsun ama niye ona güzellik yapıyor? Aynı.
Yaparım yapmam o benim kardeşim, sana ne?
<laughs> He, şimdi biraz daha kolaylaştı. Tabii şimdi atlarsın hadi. Ya şşş.
Yok.
Aa, tamam tamam pardon pardon.
Geçti işte.
İşte ama o... Şimdi ben de geçebilirim belki. Çekil. Pedal belki de bizi zorladı. Bakacağım.
Bence sen poponu küçült.
Baştan başladık.
Oh, şu batacak diye çok korkuyorum. Şu
Hmm.
şu var ya şu. Sana da battı mı bu?
Yok, ben üstüne oturamadım. <laughs>
Hadi.
Yok abi ya.
Gerçekten zor.
Yok yok kardeşim, pes etmek yok, hadi.
Aa, oldu galiba.
Tutma!
Bırak. Hadi geçmiş olsun. Ama daha bitmedi. Daha o pedalı takacağım.
Abi pedal niye çıkarttırdın?
O parmakla alttan bu çekiyor ya. Sen çok parmak kullanıyorsun. Parmak ucuna.
Oo, harbiden. Daha hani yine şey, çaktırmadan kullanıyormuşum ben.
Ya.
Cırt cırtın amacı ne?
Acır çırtın amacı ayakların arkaya doğru düşmesin diye.
Hı.
Hatta ayaklarımızda kasılma oluyor. Kasılmalar için ee, bazen bazen öne doğru da kasılma oluyor. Böyle öne doğru da kasılmalar olabiliyor. O zaman öne de cırt cırt bağlamamız gerekiyor. Şimdi bu şöyle oluyor. Kaza geçiriyoruz. Kaza geçirdikten sonra sandalye geliyor. Sandalye oturuyoruz. Yeni hayatımız başlıyor. Yeni hayatta bir önceki gün gittiğimiz banyoya gene gidiyoruz. Gene aynı banyoda gene ellerimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Dişimizi fırçalıyoruz ama Emrah'tan bekliyoruz şimdi. Bakalım dün girdiği banyoya aynı şartlarla girebilecek mi? Neler yapacak göreceğiz.
Hadi gidelim abi. Buradan geçmiyor. Sen geçerken bunu kaldırmışsın biraz abi. <laughs> Herhalde bu geçmiyor.
Bu çok sık yaşadığımız bir problem. Çok ufak gibi gözüken setler çok büyük problemler yaratabiliyor. Hani o büyük kaldırımları falan hiç konuşmuyorum zaten. Ben minnacık halı. Bu bile sorun yaşatabiliyor. Sen orayı geç. Ben arabanın anahtarlarını sana vereceğim. Ya şöyle yapalım. Halıyı düzeltelim. Sen baştan geri geri gel. Mümkün değil, geçemezsin. Ha gayret.
Olacak aşkım bu sefer.
Banyonun girişinde bir eşik var.
Evet.
Hadi bakalım.
Aşkım.
Bir dakika. Bu da yaşadığımız ayrı bir sorun. Mutlaka böyle kimsenin fark etmediği, bir adım üstünden atıp geçtiği bir sürü tümsekler var. Gün içerisinde karşımıza çıkan.
Sana bir yol vereyim de sen geç abi.
Benim fizyoterapistlerden en büyük beklentim bu. Tekerlekli sandalyede yaşamayı öğrenmemiz lazım. Tekerlekli sandalyeye yaşamayı öğretirse fizyoterapistler hepimiz için çok daha büyük destek. Çünkü bu gibi durumlar her yerde karşımızda. Bu setler her yerde var. Bu seti sandalyeden düşmeden nasıl aşabileceğimizi bize e, birilerinin göstermesi lazım. Ben elimden geldiği kadar videolarımda bu konuda destek olmaya çalışacağım. Öğrendiklerimi anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Şimdi sıra Emrah'ta. Tabii bu arada ne oldu biliyor musun? Senin çişin vardı ve altına işedin az önce.
Yani evet. Bir saat oldu ya.
Dur ben çıkayım buradan. Şimdi bu durumda senin evinin müsait olmadığını görmüş oldum. Sen kendini de parçalasan buraya çıkamayacaksın. Tamam mı? Seni biz çıkartalım.
Şu an var ya öldüm ya. Şu an terlemedik bir yerim bile kalmadı. Şunları çıkartayım. Parmaklarımı kullanmadan nasıl elimi yüzümü yıkayabileceğim ona bakalım.
Havlu. Oraya ne koydun?
Ya onu sağlarken de yapıyor zaten. <laughs>
Ve havluyu yerine asar mısın güzel kardeşim?
Yaptın mı?
Evet.
Vay.
Bir de düşünelim ki sen bir duş alacaksın. Hadi bir de duşa gir de bir yıkan görelim seni. Temizsen gel vazgeçelim bu işten.
Hatun, ıslak mendil var mı?
Hı.
Şu an ne hissediyorsun?
Çok kötü abi.
Sen kötü hissediyorsan benim için standart biliyor musun şu an? Çok normal yani.
Ne kadar sürdü alışma dönemi abi?
Bu kişiye göre değişir ama destek ve azim.
Azim.
Ailenin desteği, çevrenin desteği ama kişinin kendi istemesi çok önemli. Bu yeni bir hayat ya yani sonuçta bana joker çıktı. Herkese yok.
Evet.
Bana joker çıktı. Yeni hayatta mutlu olmak lazım. Mutlu olursak başarabiliriz. E, pes ederek bir yere ulaşamayız. Pes etmek yok. Asla pes etmek yok. Emrah ve sen destek olduğunuz ilk video için teşekkür ederim. Bunların daha çok tekrarını çekeceğiz. Pes etmemeyi Emrah'tan şu anda dinlemek istiyorum aslında Emrah.
Evet.
Ne diyorsun pes etmeme konusunda?
Vallahi abi şu anda hiçbir şey düşünemiyorum ya. Öyle.
Hadi o zaman çık banyodan gel. Daha dur bu arada da sen e, evin bayanı olup çamaşır, bulaşık falan yıkıyor da olabilirdin yani. Şu an oraları temizlemek zorunda olabilirdin.
Tek başına yaşayan hayatı değil mi?
Tabii ki.
Hadi çıkar beni.
Çıkarır mısın karıcığım? Bir yerde pes edince Emrah, bunu hepimiz yapıyoruz. Çevremizdekilere hep şunu söylüyoruz. Bana şunu yap, bana bunu yap. Kimse bize bir şey yapmak zorunda değil. Çevremizdeki herkes bizi sevdiği için yanımızda. O yüzden bize her konuda destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum bu video vesilesiyle de. Bir bardak su içmek ister misin?
Hatun bir bardak su verir misin?
Yok ya. Yok ya. Mutfağa hadi.
Şimdi şeyden almak imkanı yok zaten. Nasıl dolduracağız? Zaten bardak... Aa, şurada bir tane bardak var. Az pis zaten, ondan içilebilir. Ay oğlum benim. Getir.
Suyumuzu içtik.
İlker, sucuk olmuş sucuk.
Efendim. Çok
O kadar terlemiş ki.
çok yoruldu ya.
Babacım, babacım yer verir misin?
İnanmıyorum. Bakın ya. Gel, gelin. Anne geçici.
Bize hislerini anlatır mısın lütfen?
Vallahi yani ee, anlatılmaz abi ya gerçekten. Yani şurada yarım saattir bir saattir oturuyoruz ama yani neler yaşadığınızı tahmin bile edemeyiz. Yani o zaten hani yaşamayan gerçekten bilemez. Çünkü ben e, istemeden de olsa ellerimi ayaklarımı şu anda kullandım. Yani istemeden de olsa sonuçta kendimi iterken, eğilirken, kalkarken ellerimi ayaklarımı bir şekilde kullandım. Ona rağmen şu anda sırılsıklam terledim. E, şu boynumun şuraları, e, buralarım şu anda gerçekten inanılmaz ağrıyor. E, yani bir de sizi anlamak çok zor zaten. Onu anlayamayız ama empati kurma açısından en azından yani yüzde birini bile anla, anlayabilmek için yani şurada yarım saat, bir saat oturmak yetiyor. Ee, zor ya vallahi.
Ama sen dur, bu daha bu başlangıç. Ben seni dışarı çıkartacağım bir de. Arkadaşlar videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi aşağıya yorum olarak yazarsanız en azından bir sonraki videoda neler yapabileceğimizi, nasıl daha çok geliştirebileceğimizi görmüş olurum ben de. Desteklerinizi bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şahangiller kanalından Emrah'a kanalıma konuk olduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Ayrıca misafirperverlik ve güzel çaylar için de Gönül! Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim Serhat.
Bir, son, bir sonraki sefer dışarı çıkartıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Dışarı çıkacağız bir sonraki.
Çıkabilirsek.
Çok terledi. Her seferinde bu kadar terlerse bayağı kilo verir zaten.
Kardeşim her şey için sağ ol.
Abi şu şuralarım ve şuralarım inanılmaz ağrıdı.
Kendini kasmaktan mı?
Acaba şuralar mı inanılmaz?
Sana dokunuyorum. Arkadaşlar sırılsıklam, gerçekten ıslak.
Evet, gerçekten. Nasıl oldu? Ter içinde ya.
Aa, şu an inanılmaz şeyim.
Ter.
Neyse. Videomuzun sonuna geldik.
Video sonuna geldik.